Merhaba sevgili izleyenler. Bizleri yine derinden sarsan, her geçen gün bir yenisi eklenen hayvan katliamlarından sadece biri olan köpek Şila'nın haberini gündeme getiriyoruz. Hatırlarsanız 11 Ekim 2022'de İzmir'in Seferihisar ilçesinde Şila isimli pitbull cinsi köpeğimiz kafesinde yakılarak katledilmişti. İşte Şila'yı acımasızca katleden hayvan katili Ömer Faruk Baki'nin davasında çıkan sonuç.
Şila'nın faili tutuklandı. 2 yıl artı 6 ay artı 1 yıl 6 ay olmak üzere toplamda 4 yıl hapis cezası aldı. Herhangi bir indirim yapılmadı hakim hanım tarafından. İndirim yapılmadı ve tutuklanmasına karar verildi. Dün Eros için mücadele eden, bugün Şila için karar bekleyen herkese selam olsun. Adalet bir nebze de olsa yerine ulaştıysa ne mutlu.
Şila'nın yakılarak öldürülmesiyle ilgili dava hayvan dostları tarafından bir kez daha öfke ve adalet çığlıklarına yol açmıştı.
Arkadaşlar, mucize diyebileceğiniz bir şey oldu. Şila'nın katili şu an hükmen tutuklu.
Mahkeme tarafından verilen 4 yıl hapis cezası bir nebze olsun gönlümüze su serpmiş, adalete karşı umutlarımızı yeşertmişti. Bu karar masum yavrumuz Şila'yı geri getirmeyecekti. Fakat cezalar arttıkça hayvan katilleri de huzur bulmayacaktı.
Arkadaşlar, mucize diyebileceğiniz bir şey oldu. Şila'nın katili şu an hükmen tutuklu.
Sayın Hakim'in bu yerinde kararını alkışlıyor, benzer olaylarda da örnek teşkil etmesini diliyorum. Sevgili izleyenler, Peygamber Efendimizin çok sevdiğim sözlerinden biriyle programımı kapatıyorum. Bir saat veya bir gün adaletle hükmetmek, bir sene veya 60 sene nafile ibadetten hayırlıdır. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.